Neden zorluyorsunuz anlamıyorum.
Bay Thakur bizzat aradı ama Gumanti. Saygısızlık yapmak yakışık almayacak. Buyurun.
Anne, ben seni çok üzdüm biliyorum. Ne olur beni affet anne. Vanş'ı kaybettikten sonra aklım başımdan gitti. Senin için ne kadar zor olduğunu düşünemedim anne. Vanş'ın dediklerini, her şeyi yanlış anladım anne. Başka bir şey anlatıyordu. Ama ben bambaşka şeyler anladım. Veer'i abisinin katili olmakla suçladım. Lütfen beni affet anne.
Çok yaşa.
Büyük baba, hatalarım için bana ne ceza vermek istersen kabulümdür.
Kızım, bu şekilde kendine eziyet etme artık. Buyurun, oturun lütfen.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।